İndirim takipçileri, robot ses değil gerçek sunuma hoş geldiniz. A101 banyo paspasları 40 lira, kaymaz tabanlı halılar 80 cm 1,5 metre ölçüleriyle 100 lira, salon boy aynaları 280 lira. Beğen butonunu lütfen ihmal etmeyelim. Un elekleri 14 lira, hasır havlu sepetleri 28 lira, hasır Amerikan servisler 35 lira, deterjan hazneli 2 yedek bezli moplar 140 lira, pamuklu tek kişilik battaniyeler 100 lira, ikili yastık kılıfları ve çift kişilik çarşaf setleri farklı renkleriyle 100 lira, %100 akrilik yuvarlak banyo halıları 90 santimetrelerde 280 lira. Kanalımıza abone olmayı da lütfen ihmal etmeyelim. Şarjlı otomatik damacana su pompaları 100 lira. Otomatik baharat değirmenleri Kiwi'den 100 lira. Metal meyvelikler 40 lira. Borcam yuvarlak kapaklı tencereler 2,5 litre 70 lira. Ahşap 4 parça yapboz figürlü çerezlikler 40 lira. Kalp figürlü ahşap çerezlikler 35 lira. Bambu ekmek dilimleme kesme tahtaları 70 lira. Renkli cam meşrubat bardakları 10 lira. Renkli bambu nihaleler 28 lira. Sinbo'dan çift taraflı döküm tavalar 32 santimetrelerde 280 lira. Sos tavaları küçük tavalar 45 lira. 1500 watt güçlerinde tekli elektrikli ocaklar Sinbo'dan 280 lira. Porselen mini fırın kapları 600 mililitrelik kaplar 70 lira. 12'li set bakliyat kavanozları bambu kapaklarıyla 100 lira. Düz renk yastık kılıfları farklı renkleriyle 28 lira. Roman rakamlı duvar saatleri 100 lira. Klasik duvar aynaları 30 santimetrelerde 70 lira. Figürlü duvar süsleri 50 lira. Metal 4 raflı duvar rafları 70 lira. Ahşap kapı süsleri 40 lira. Altılı standlı baharatlık takımları 70 lira. Beğen butonunu lütfen ihmal etmeyelim. Paşabahçe'den kapaklı borcam kare fırın tepsileri 3200 cc 100 lira. 2 kişilik hediye kutulu fincan takımları 100 lira. Toplam 15 parça bambu standlı 7'li baharatlık takımları 280 lira. Üçlü cam banyo setleri 50 lira. Fakirden saç kurutma makineleri 2200 watt güçlerinde 500 lira. Klasik taşlı şekerlik lokumluklar 14 lira. Büyük saklama kutuları 28 lira. Kanalımıza abone olmayı da lütfen ihmal etmeyelim. Örme Amerikan servisleri 35 lira. Renkli cam kristal şekerlikler 14 lira. 3 parça kaşıklı salata kaseleri 10 lira. Üçlü saklama kapları setleri 14 lira. Bir hatırlatma yapalım. Gelmesini istediğiniz ürünleri ve yanı sıra görüş ve önerilerinizi de yorumlar kısmında paylaşmayı lütfen unutmayalım. Bütün yorumlar dikkate alınıyor. Bilginiz dahilinde olsun değerli izleyiciler. Farklı renkleriyle örgü ipleri 23 lira. Desenli çift kişilik nevresim takımları 200'e 220 ölçülerinde 370 lira. Çiğ köfte tepsileri 50 lira. Düz renk çift kişilik pike takımları 200'e 230 ölçülerinde 340 lira. Tekrardan hatırlatmış olalım. Gelmesini istediğiniz ürünleri ve görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bütün yorumlar dikkate alınıyor. Tekrardan bilginiz dahilinde olsun. Sürgülü kapaklı ve çekmeceli mutfak dolapları, dilerseniz kiler dolabı olarak da kullanabilirsiniz bu ürünleri. 60 cm genişliklerinde, 110 cm yüksekliklerinde kiler mutfak dolapları 830 lira. Beşli banyo takımları 160 lira. Akdeniz'den döküm derin tencereler 4,5 litre 430 lira. Pazar arabaları 140 lira. Ahşap görünümlü ayakkabılıklar, dilerseniz çiçeklik bitki standı olarak da değerlendirebilirsiniz. Ev dekorasyon ürünlerinden 680 lira. Arzum'dan ikili Türk kahvesi makineleri 1090 lira. Elleriniz dert görmesin. Videomuzu beğenmeyi de lütfen ihmal etmeyelim. Kelepçeli ve borulu kek kalıpları 160 lira. Dörtlü granit döküm tava takımları 16, 18, 20 ve 24 santimetrelerde dörtlü takım 470 lira. Çift hazneli, sol tarafına beyazları, sağ tarafına da renklileri koyabileceğiniz çamaşır sepetleri 70 litre 200 lira. Elektrikli gözleme saçları 1750 watt güçlerinde 430 lira. Has cevherden ikili paslanmaz çelik düdüklü tencere setleri 3,5 litre ve 7 litrelik ikili takım 550 lira. Bir kez daha hatırlatalım. Gelmesini istediğiniz ürünleri ve görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Üçlü emaye döküm tencere tava fırın kapları setleri 24, 24 ve 30 santimetrelerde üçlü takım 680 lira. Bonera'dan 8 litre düdüklü tencereler 500 lira. Fakir'den elektrikli çay makineleri 1600 watt güçlerinde 880 lira. Beşli emaye güveç tencere setleri 16 ve 24 santimetrelerde beşli takım boydan boya, takım fiyatları 550 lira. Taçtan dörtlü çelik tencere takımları 16, 18, 20, kusura bakmayın 16, 18, 22 ve 24 santimetrelerde dörtlü tencereler, takım fiyatları 830 lira. 6 kişilik toplam 18 parça yemek takımları 370 lira. Dörtlü kapaklı saklama kaseleri 1 litre, 2 litre, 4 litre ve 7,5 litrelik dörtlü takım 50 lira. 2 kapaklı çok amaçlı ahşap ayakkabılık dolapları 70 cm genişliklerinde 90 cm yüksekliklerinde çok amaçlı dolaplar, ayakkabılıklar 1100 lira. Üçlü küçük çelik derin tencere takımları 16, 18 ve 20 santimetrelerde üçlü takım 280 lira. İki çekmeceli tekerlekli akıllı sehpalar 60 santimetreye 1 metre ölçülerinde 2180 lira. Beyaz mermer desenli 2 kişilik mutfak masaları ve tabure takımları, takım fiyatları 680 lira. Platform çift kişilik yataklar 2660 lira. Üçlü cam kapaklı granit tencere takımları 16, 18 ve 20 santimetrelerde üçlü takım 880 lira. 2 kapaklı ve 8 bölmeli çok amaçlı dolaplar 50 santimetre genişliklerinde 175 santimetre yüksekliklerinde çok amaçlı dolaplar 830 lira. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Fantom'dan su filtreli elektrikli süpürgeler 1090 lira. Şamdan'dan mini fırınlar 48 litre 1300 watt güçlerinde iç aydınlatmalı model 1280 lira. Schafer'dan 6 kişilik toplam 38 parça oval kahvaltılık yemek takımları 1760 lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüş ve önerilerinizi, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında paylaşmayı lütfen unutmayalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın indirim takipçileri.